Burada hizalama bölümü. Şurada belki de çoğu kişinin bilmediği bir bölüm. Metin yönü. Herhangi bir tekrar başka bir tablo yapayım. Bu biraz karışık oldu galiba. Şöyle bir tablo çizeyim. Tablo, pardon, bir boşluğa önce atmam lazım. Şöyle seçeyim. Evet, bir boş tablo oluştu. Düzene gelelim. Şurada metin yönü dediğinde şurada mesela şöyle yazdığımda yana yazılması gerekiyorsa yana yazmak için kullanılıyor. Ama ben yana yazmak istemiyorsam şöyle ayarlayıp tablo çiz. Şöyle yazdığımda düzen, metin yönü. Şurada tabii farklı seçenekler de var metin yönü. Şu yazdığımda şurada metin yönünü değiştirebiliyoruz. Hücre kenar boşlukları. Burada kenar boşlukları ayarlamak için kullanılıyor. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle hızlı hızlı yazmak için. Tamam diyeyim. Bakın şurada değişti. Boyutlar bayağı bir şey oldu. Hemen geri tuşuyla geri alalım. Sırala bölümü var. Birleştirip bu tabi tablomuzdan dolayı birleştire sıralanamıyor. Metne dönüştür.